Bizim e, kent meydanımızın daha da kimlikli hale gelmesi, daha da genişlemesi açısından da güzel bir proje yürütmekteyiz. Bunun ilişkin çalışmalar yerinde incelemek için geldik. İnşallah bayramdan sonra bu süreç daha da hızlanmış olacak ve kullanım şekliyle e, verilecek fonksiyonla da çok kimlikli bir hal alacak ve vatandaşımıza açık olacak. İlerleyen dönemde burayla ilgili öğretmene ve belediye binamıza ilgili belediyemize bir ortak çalışmamız olacak. Bunu da kamuoyuyla paylaşırız. Ama asıl olan buranın meydanın daha da anlamlı hale gelmesi için, e, genişlemesi için çalışma yapılmaktadır. Türkiye'nin en iyi meydanı inşallah dünyanın en iyi meydanına adı olacak. Ben restorasyonda emeği geçenlere, özel idaremize, başta genel sekreterimize, çalışanlara teşekkür ediyorum. Tarihi eserlerimizi muhafaza edeceğiz. E, tarihi eserlerimizi var edeceğiz ve gelecek kuşaklara inşallah aktaracağız. Ama insanla buluşturarak aktaracağız. Bu hassasiyet ve bilinçli olduğumuzu özellikle bilinmesini istiyoruz.
Sadece Sivas için değil, Türkiye için değil, dünyanın belki de en güzel meydanlarından birisi Sivas Tarihi Kent Meydanı'nda var. İnşallah yapılan projelerle birlikte şu an şu anki meydanın en az dört katı büyüklüğünde yeni bir meydanı şehrimize kazandıracağız. Bu kapsamda malumunuz Orduevi'nin yer, yeni Orduevi taş yapıldı, taşındı. Orduevi'nin yerini teslim aldık. E, projelendirme çalışmaları devam ediyor. Orduevi projesiyle birlikte şu anda içerisinde bulunduğumuz tarihi jandarma binasının arka tarafındaki lojmanlarda inşallah e, bu yaz e, TOKİ e, bu lojmanlara karşılık lojman yapacak jandarmamıza. Bizler de bu ta, e, lojmanları yıkarak meydanı bir bütün olarak projelendirip meydana kazandıracağız. E, Sayın Valime de teşekkür ediyoruz. Özel İdare Genel Sekreterimize. Tarihi Jandarma binasında restorasyonu yapılıyor. İnşallah hızlı bir şekilde yapılacak ve önümüzdeki süreçte kullanımıyla ilgili de e, gerekli görüşmeleri yapılarak şehre en faydalı e, bir olacağı şekilde şehrimize kazandırılacak. Yine tarihi kent meydanı düzenlemesi kapsamında yirmi yedi Haziran Parkı hemen üst tarafımızda ve eski Numune Hastanesi'nin yeriyle ilgili de Millet Bahçesi yapılması yapmak üzere TOKİ ile birlikte proje çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık altmış yetmiş bin metrekarelik bir alan oluyor.
Sen Sivasspor forması giymediğin için sıkıntı, ne yapacağız? Sen Sivasspor'u tutuyor musun?
İyi bayramlar.
Hadi iyi bayramlar.
Formanız da bayramdan sonra geliyor, tamam mı?